Başkanım bakabilir misiniz?
Fotoğraf çekelim birkaç tane başkanım.
Dolduruldu, taşlarla ve toprak ile doldurulduğu tespiti.
Bu kazı çalışması neticesinde elde edilen insan kemikleri İstanbul Adli Tıp Kurumu'na e, gönderildi ve buna ilişkin rapor e, hazırlandı. E, bu rapora göre yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Kızıltepe ilçesinde Kızıltepe ilçesi e, cezaevi önünde gözaltına alıp kaybedilen Birlik ailesi ve Alabalık ailelerinin infaz edilip söz konusu kuyuya atıldıkları adli tıp raporuyla tespit edilmiş e, oldu. Yargısız infaz ve zorla kaybedilmelere ilişkin bunca delil ortaya çıkmasına rağmen e, ve JITEM'in varlığı bütün kanıtlarıyla ortaya çıkmasına rağmen hala e, ciddi anlamda kamuoyunu tatmin edici, etkin bir soruşturma ve yargılamanın yapılmamış olması bizleri düşündürmektedir. Bu nedenle devletin bir an önce bu faillerle ilgili olarak etkin bir soruşturma yoluna gitmesi gerektiğini düşünüyoruz.
on beş on dört tarihli raporu ile bulunan kemiklerin gözaltında kayıp edilen elli beş kişinin faillerinin tespit edilmesi, Fırat'ın doğu yakasında ya da Kürdistan'da işlenen suçlar açısından.
Bu tür e, olayların e, gün yüzüne çıkması, e, çıkmasını istiyoruz. E, eğer ki bizi adalete inandırmak istiyorlar ise bu olayların, e, bu e, mesullerin ortaya çıkması lazım yani.